Şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'le birlikte. Eymen nasılsın kardeş?
İyiyim. Bugün sizlerle birlikte birisinin sonra şeyini yapacağız.
Yani Nightmare'ın Nightmare değil mi oyun adı?
Yani yapıyoruz. Evet, yani en zor şifrelerinden bir tanesi.
Funders'ı yapacağız. Şimdi böyle yakınlaştırayım ben.
Bunları ben yaptım. Ya. Sonra bunu da aşağı indirin ve oluyor şimdi.
Bakın.
İkinci geldi.
Şimdi ikinci geliyor. Funders yapıyoruz bu arada. Adı şurada yazıyor.
Thunders. Yani koruyucular demek. Burada yani ama ben biliyorum şunu yapabilirim hemen ama oyun buna izin vermediği için oraya gitmemiz lazım.
Kapımız açılıyor. Cumali amcayı görüyoruz burada. Bizim bakkala sakız satıyordu.
Abartma lan. Şimdi telefona çekiyoruz. Yani bunu PlayStation kolonundan oynayanlara söylüyoruz arkadaşlar.
Aynı bizim telefon. Yani PlayStation'da. Şimdi ver Eymen, ben oynuyorum, <laughs> sen çekiyorsun.
Ya sen biliyor musun aynı? Sonra bu bölümde sonra biz burada savaşacağız.
Evet, savaş çıkacak burada.
Savaş çıkacak. Aksiyonlu bölümler olacak. İlk önce buraya gelip bunu çekmeniz lazım. Sonra bırak defteri yazacaktır o. Sonra arıyoruz. Bir dakika, telefon çaldı.
Benim kolum ağrıdı azıcık, ben oynayabilir miyim?
Pardon, telefon çalıyor. Açalım. Bugün biz arkadaşımız, diğer arkadaşımız.
Alaaddin Sihirli Lambasını ben sattım şarkısını söylüyor arkadaşlar. Telif yemeyelim. Eymen oyunda reklam yok değil mi?
Ya hayır.
Telif yemeyelim.
Yani oyunda reklam yok ama bu bizim bir bölümde az önceki bölümü çekemedik. Vakitimiz olmadı. Orada biz ayrıldık. 3 kişiydik, 2 kişiye döndük. Çünkü o bir yere gidip bir iş çıkarmaya başladı. Bu oyunda mafya babaları var.
Evet, bir de 10. bölümün videosunu çekeceğiz değil mi bu bölüm bitince?
Evet. Evet, bu bölüm bitince 10. bölümü yapacağız.
Hangi gün gelebilir Eymen?
Ya bugün ya da bugün gelebilir yani. Onu bilmem.
He, bugün gelirse iyi.
Bugün gelebilir.
Takipçiye. Herkes abone ve like atmayı unutmuyor. Değil mi Eymen?
Evet.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Şu canım PlayStation 4'ü kırmayın.
Arkadaşlar bizde sadece oyunlar yok. Daha fazlası var. Tabii ki de
Evet, gösteriyoruz. Ver kartı, ben göstereyim.
GTA 5 var.
GTA 5.
Ama ben güzel sınavlardan alırsa, giderse sınavlarım güzel, babam bana 4 ve 6 da alacağını söylüyor.
Bakın. 4 Nico'lan 6'da daha çıkmadı.
Çıktı.
Nasıl?
Çıktı, senin haberin yok, çıktı o.
2025'te çıkıyor ya o.
Ha, çıktı, senin haberin yok, çıktı o. Şimdi arkadaşlar bekleyelim.
Oha, zaman nasıl? Diğer oyunları da gösterelim mi Eymen Bey?
Şu an göstermeyelim. Onu başka günde göstereceğiz.
Tamam. Sürpriz olsun.
Sonra burada nerede?
Göstermiyoruz.
Ne bileyim ben. Göstersene. Yok.
Evet, Eymen'le 2 dakika biz bir kavga yaşayalım.
Arkadaşlar
Sizi bırakıyoruz. Şaka şaka.
şaka yaptık. Çünkü bu az önce dedi ki diğer oyunları neden göstermiyoruz dedi. Çünkü diğerleri futbol oyunu ve Mortal Kombat. Mortal Kombat sıkıcı bir oyun.
Evet, bunları oynamayız ama PES 2016'yı da tanıtırız değil mi? Tek tanıtmak için yani. Kısa video çekeriz.
Evet.
Olur mu?
Olur.
2016'yı hiç oynamamış arkadaşlarımız olabilir çünkü.
Evet ama şurada galiba bir tane hata oldu.
PlayStation olmayan arkadaşlarımız için de. Evet.
Şu an olması lazım ama olmuyor nedense.
Evet, oyunda hata oluyor bazen.
Bir dakika bakacağım günlüğüme.
Cumali amca bize nah çekiyor.
Şöyle bakayım.
Günlüğe bakın. Günlüğü okuyun, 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 okuyun. Tamam, okudunuz. Lan daha ne istiyor? Benim Stickman oyunumun devamı için de kanala abone olmayı unutmayın.
Yalnız ben Mehmet'in yeni arkadaşıyım. Yani uzun bir yıl önce tanıştık onunla.
Biz bebeklikten
Evet doğru ya, bebeklikten arkadaşıyız. Küçükken babam beni İstanbul'a götürmüştü ve onunla tanışmıştım. İlk önce o benden büyüktü.
Oğlum ben gelmişim.
Evet sen gel.
Ben eskiden kalıyordum burada.
Yok.
Sen geldin.
Bir dakika bak geldi. Aslında olması lazım lan oyunun. Bir dakika ne oluyor lan?
Ne oluyor lan dünya? Bizim beynimize de bak geldi.
Dünyam şaştı amına.
Şurayı parlat sana mal iPhone. iPhone 7'ler arkadaşlar.
iPhone'u niye mal diyorsun lan? Küfürlü video mu bu?
Bakın arkadaşlar burada Eymen çakın çıkma günlüğü nasıl kullandıklarının.
Bu düz olması lazım. Bu düz olması lazım ama şu an oyun nedense kabul etmiyor bunu.
Hayır Eymen bir günlüğü aç. Nasıl günlüğü kullanacaklarının hareketlerini gösterelim.
Evet. Oradan ilk önce şunu anlatıyorum. Günlükte sayılar var. Onları eşleştirmeniz lazım. O zaman da bunları da.
Bakın burada şeyler oluyor. Bir dakika Eymen sen çevirme. Böyle L50 hareket ettim. Bunları göstereyim size. L1'e döndür.
Ama şu an nedense.
Eymen bir daha bir girebilir misin? Gösteriyoruz da arkadaşlara. Sonuncusunda kaldık. Günlükte klavye gibi bir şey yani. Gören var mı bunu?
Şu an hata oldu.
He, orta var.
Giremiyor.
Hani şu orta.
Evet.
Bu orta var ya arkadaşlar. Bu orta.
Bu orta, şu orta oyundan çıkıyor. Göstereyim.
Bakın oyunlarımızı gösterelim Eymen bir.
Evet. GTA 5.
PES 19'da var.
Ve bir tane bunu bilmiyorum.
Turtle var.
Ve bir tane YouTube var.
Evet, YouTube falan açar, sizinle video paylaşırız belki.
Arada video izleriz. Ama şu an nedense oyun bug'a girdi.
Ama kendi videolarımız yoksa telif yeriz.
Yani bilmiyorum ama bug'a girdi şu an oyun gerçekten.
Oyunu baştan başlatalım mı? Ama part 2'de yapalım değil mi?
Bir dakika arkadaşlar. Biz bir iki dakika sonra gene çekeceğiz video. YouTube'dan bakmamız lazım. Hata geldi de. Kapat kapat.
O zaman görüşürüz. Sizi popomun içine sokuyorum. <laughs>
Tamam.